Merhabalar, şu anda Ağrı Yurtpınar'da biçim yapıyoruz. Biçerci abimizle beraberiz. Paytat'la ilgili düşüncelerini alacağız. Abicim seni bir tanıyalım.
Benim ismim Muhammed Yılmaz, Biçerler operatörüyüm.
Abicim paytat buğdayımızı biçiyorsun. Düşüncelerin nedir?
Şu anda paytat biçiyoruz. Dönümüne 600 kilodan fazla veriyor. Herkesin ekmesini öneriyorum ben.
Peki soğuktan etkilenmiş mi abi?
Soğuktan etkilenmemiş, kıraç bir tarladır. Her yere, her toprağa uygun bir buğdaydır. Herkesin de ekmesini öneriyorum.
Boyu olarak nasıl abi? Saman olarak şu anda durumu nedir?
İki dönümde bir romok saman doluyor şu an.
Romoklar kaç ton abi?
Romoklar da 2 ton alıyor hocam. Herkesin bu buğdayı ekmesini öneriyorum. Güzel bir buğdaydır. Hem soğuğa hem sıcağa dayanıklı bir buğday.
Tamam.
Kuraklığa dayanıklı bir buğday. Seneye göre mükemmel bir buğday şu an.
Şu anda görüntü bu şekilde. Bereketli olsun.
Teşekkür ediyoruz.